Aşağı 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 aşağı. Şimdi Bangladeş'te yaptığımız Ramazan kumanyasını bir yoksul abi vereceğiz. Ee, bu videodaki, videodaki amacım şunu göstermek size. Ee, burada Bangladeş'te binlerce, milyonlarca e, rikşa sürücüsü var. Bu rikşa sürücülerinin tamamı çok kötü durumda. Özellikle bu e, özellikle bu koronavirüsten sonra durumları daha da kötüleşti. Çünkü karantina var şu anda. Ee, kimse dışarı çıkmıyor. Ee, yani çıkan çok az eskisine nazaran. Bu nedenle rikşacıların durumu daha da kötüye gitmekte. Ee, normalde zaten onlar günlük iaşesi için çalışıyorlardı. Yani bir gün çalışıp o günün masrafını çıkarıyorlardı diyebiliriz. Ee, şimdi size e, rastgele seçtiğim bir rikşacının evini göstereceğim. Ona da yaptığımız e, Ramazan kumanyasından ve temizlik paketinden de bir tane hediye edeceğim. Ee, gelin bakalım nasılmış durumları. Şimdi hazırladığımız paketi göstereyim size. Şöyle bir kilo soğan var. Sonra beş kilo pirinç var. bir kilo tuz. No no no. bir litre yağ. No. bir kilogram un.
Mm.
bir kilogram şeker.
Sugar.
Şimdi temizlik maddesini gösterelim. Bir tane bu one piece.
Uh, four piece. Cutting for four piece.
No no no.
Okay.
Bu şey elbise yıkıyorlar bununla. Sıvı sabun. Bir bulaşık teli. Bulaşık süngeri yoktu. Bulaşık teli koydum şu anda. Ee, bu bir sabunumuz var. Bu da bulaşık sabunu. Bununla bulaşık yıkıyorlar. Bir de
Seven seventy, seven seventy, uh, forty-five,
şeyimiz var. Peçetemiz var. Ee, temizlik e, hijyen paketimizde.
forty-five.
Bu paketi biz Arakanlı mültecilere ve yoksul Bangladeşlilere ulaştırıyoruz. Bu paketten birini yoksullara veya mültecilere hediye etmek istiyorsanız e, derneğimizin I B A N hesabını alta bırakacağım. Oradan e, gönderebilirsiniz. E, kumanya bedeli diye de belirtirseniz açıklamalarda güzel olur. Paketimiz hazır şu anda. Bir e, rikşacı bekliyorum. Rastgele birini seçip evine gideceğiz bakalım. Şansa kim gelecek? Abimizi bulduk. Abim artık bizden yaşlı mı genç mi bilmiyorum ama. Selamünaleyküm Kemal Hasan.
ভালো ভাইয়ে।
Baba. Rikşa sürücüsü on sekiz yaşındaymış. Benden küçükmüş. Kardeşim sayılır. Şimdi onun evine doğru gidiyoruz. Ee, bakalım evi nasıl. Evini de video çekip göstereceğim size inşallah. Çok güzel at.
Şimdi evine geldik. Şöyle göstereyim. Burası oteller bölgesi. Şu şekilde. Otellerin arasında
হুম
durumu çok kötü. Şimdi aldık. Gidiyoruz. Rikşayı bıraktık orada. İnşallah çalınmaz. Bari aseda.
হুম
Nari ase? Nari ase?
নারী নেই,
Ne? Okay.
আমার আম্মা আছে। আর ঘর আমার বেড়াতে দে।
Selamun aleyküm.
আমার আর ঘর আমার বেড়াতে
কেমন আছেন? Valla elhamdülillah.
বাবু বাবু
Selamun aleyküm. কেমন আছেন? Valla? <laughs> La ilahe illallah. La ilahe illallah. Yani evinin halini gördüm. Gerçekten çok kötü.
Mohammad Rasulullah.
Yabancı birinin geldiğini görünce toplandılar. Şöyle göstereyim size. কেমন আছেন?
ভালো হ।
ভালো।
শুকু ভালো বলো।
Şu şekilde geldiler ablalar, hepsi çocuklar toplandılar. Yani ben bu durumu gördüm harbiden, ben bile etkilendim yani. Burada çok kötü durumlarla karşılaşmıştık ama böylesiyle ilk defa karşılaştım. Evini, evini çekmem için izin istedim, verdiler. Şimdi size göstereyim. Dışarıdan bir göstereyim ilk önce. Şöyle. Şuradan küçük bir pencere. Şu duvara yaslamışlar. Duvara da muşambalarla, bezlerle kapatmışlar.
তোমার সরকার তোমার নমাচ্ছ না।
Bu şekilde. Sacları bile tam değil yani. Sacları da bir de çöpten falan toplamışlar yani sanki. O kadar derme çatma. Şu şekilde içini toprakla şey yapmışlar. Mutfak bölümü burası. Burası yatak. Burası da bir yatak. Yani vallahi ağlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Yani durumları harbiden çok kötü yani.
Ne kadar şükretsek halimize az. Size şurayı göstereyim. Karşı duvar yok. Saç da yok. Muşambayla kapatmışlar. Aa, çuvalla kapatmışlar. Üstü göstereyim bak. Şu deliklerden yağmur suyu akar aşağıya. Zaten belli aşağısı aktı. Yani buradaki muson yağmurları bizim yağmurlarımızdan çok çok daha kuvvetli. Yani şuralardan hep içeri su giriyordur yani akşamları. Nasıl yaşıyorlar, nasıl ne diyorlar. Allah gerçekten yardımcıları olsun yani. Şu hale bak. Şu da ocağı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ocağı o şekilde. Yemek de bu burada hazırlıyorlar. Abla dinliyor şu anda seni.
Yemek mi? Yemek mi?
Yemek yiyecek mesela pirinç şey var mı onda? Varsa nerede?
Anlattığım জিনিস খাবারের জিনিস আছে না?
আর তো বাজি কিছু নাই, ঘর কাম চাই না পারির বাজি, ঘুম যাই না পারি, রাত হলে বৃষ্টি পড়ে, রোজা তাই না পারির, খানা পিনা খাই না পারির বাপ, টাকা পয়সা নাই। একটা পাগল ছেলেটা আছে, রোডে মারে রিক্সা চলা পুলিশে বাইর যায় বাজি, খাই ইয়ার দানা পানি না খাই রোজা রাখছে দে। তা বাইরে চলা বলে খনিকা নিয়ে লাগা লাগতো নদের বাজি, তার একটা ওনারা সাহায্য করলে ভালো হইব।
Ne diyor Atallah abi?
Abi diyor ki onun yani böyle yemekler hiç yok.
Hı
He, yemek yemedi, e, oruç tuttum.
hı. Hı hı.
Onun bir çocuk var. O rikşa diye bir araba var ki bizim rikşa normal.
Biliyorum biliyorum bir şeyi, evet.
Evet. Bu çalışıyor ama şimdi polisler izin vermiyor.
Hı hı.
Ve evde de e, yağmur geldiği zaman e, su gidiyor.
Hı hı hı.
O şeyler.
Aha, tamam.
আমার বয়স পঞ্চাশ পঞ্চাশ। করোনা চিন্তা করছে বাজি, রেডিলারি নীলি গলি না ভারির, খাই যাই না ভারির, ইনকাম নাই, পুলিশে বাইজার, অনিমিকে কাজকর্ম করি না পারির, রাস্তা বড়া নীল তো নদের, বিয়ান বাজার করতে নদের, কি খাই মবাজি, টাকা নাই, কিচ্ছু নাই, হনিমিকে বলে যাই না পারির, কাজকর্ম করি না পারির, বারা বাসা নে সাইকেল বাসা মা থাকি, তো এখন কি সাহায্য টাহায্য দি না।
বারা বাসা নয়, সাইকেল বাসা তো হয় না।
Aşağı aşağı. তোমার নাম কি? Tahamine. Ha, maşallah. Aşağı. Aşağı aşağı.
Amina বলো গাইস, আসো আসো আসো। আমিনা বলো।
Amine.
Amina, Amina বলো না, আমার নাম আমিনা বলো।
আমার বাসা এটা।
Aşağı. Ja, ja.
বাসায় যাও, বাসায় যাও। আস্তে আস্তে আম্মু,
Asta asta asta. কোথায় বাড়ি?
ও তো এখানে তো এটা বাস এটা।
Ha?
ও তো এটা।
No? Amine কোথায়? Aa, Amine আছে। Amine এটা বাড়ি? তোমার বাড়ি? Bismillah. বাবা কোথায়? বাবা? তোমার বয়স কত?
আমার বয়স আঠাশ।
আঠাশ। Amina, তোমার বয়স কত? হ্যাঁ?
ছয় ছয়
বলেন বলেন
ছয় বছর।
বলেন।
ছয় বছর।
ছয় বছর। Aa, good good good. কোথায়? Tamam, okey. Şöyle size Amine'nin evini de göstereyim. Güzel kızımızın evi. Bu kadar. Delik deşik bir saç. Yer yatağı, yer yatağı. Şöyle göstereyim size. Ve musmutlu bir Amine'miz var. Amine'nin evini görünce Taha Amine kendi evini göstermek istedi. Taha Amine'nin evi biraz daha iyi. তোমার বয়স কত?
ন।
No?
নয় বছর হয়েছে না, বছর হয়ে ফেলাছে না।
ন বছর।
ন বছর? মাশাআল্লাহ। কোথায় তোমার?
এটা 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 মা।
দোশাক।
এটা।
এটা?
এটা।
Amine kam. Aşağı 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 aşağı. Amine'nin mutfağı da burası. Amine burada yemek yapıyor. Burada da mutfaklar var. Okey Amine. ধন্যবাদ Amine.
Tahmina.
Tahamina. Tahamina ধন্যবাদ।
Oo, tamam nam ki? Aşağı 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 aşağı.
Tahminar বোন।
Aşağı aşağı aşağı. Hadi tamam. Abla da kendi evini göstermek istedi. Bismillah. Şu şekilde mutfak burası. Aa, yukarıda şey yok. Çatıda hiçbir şekilde e, adı nedir? Saç yok. Yağmur yağdığı zaman büyük ihtimal buraya iniyordur su. Ha, muşamba çekmişler. Evet, evet, şeffaf muşamba var. Burada beşik var, bir tane beşikleri var bambudan. Maşallah. Burada abinin yatağı işte. Şurası neden böyle bilmiyorum. Window? Okay. Bilmiyorum. Evet. Gördüğünüz rastgele bir rikşacı seçtim. Durumu bu. Yani inanın ki diğerlerinin durumu da bu şekilde. Ee, herkes kendi evini çek çekmemi istedi. Çünkü herkes burada yardıma muhtaç şu anda. Şöyle abileri görüyorsunuz. Burada üç kişi var. Orada bir kişi daha var. dört kişi. Yani hesap edin. Önümde de bir kişi gidiyor. Yani ortalamaya vurun, bu şekilde insanların hali burada. Yani yüzü kaçanın hali bu şekilde e, tahmin edebilirsiniz. Şu anda bir de karantina olduğu için çokça araç yok yani etrafta. Normal günlerde binlerce var bu araçlardan. Binlerce kişi demek bu. Binlerce kişinin aynı hayat şartlarında yaşadığı anlamına geliyor. Evet, bak bir abi daha gidiyor. Yani bu abinin de durumu bir tık, bir tık daha iyidir. Nedir? Saçı sağlamdır yani, başka bir şey değil yani. Bu şekilde. Bangladeş'in çok büyük bir sorunu da çöp. Yani çöp toplanmıyor diyebiliriz. Yalandan bir iki yerde topluyorlar, öyle gördüm ama yalandan yani. Metal levhalarla ev yapıyorlar. Onun yerine bu çöplerden o levhayı üretebilir miyiz? Çok merak ediyorum. Yani üretebilirsek burada çok büyük bir yardımımız olacak buradaki Bangladeşli yoksullara. Ee, olmadı bir fabrika gibi küçük bir atölye kurup bu çöplerden o levhaları üretip yoksullara ya çok cüzi bir miktar karşılığında ya da e, bedavaya sağlayabiliriz. Bunun için sizden bu videoyu e, paylaşmanızı istiyorum daha çok kişiye ki hani gerçekten eğer böyle bir şey yapabilirsek burada, bu Bangladeş'te çok büyük faydası olacak. Yani yapacağımız tonlarca yiyecek e, yardımından daha çok faydası olacaktır. Hem temizlenecektir etraf, hem de e, daha iyi şartlarda yaşayacaklardır. O deliklerden falan muson yağmurları içeri girmeyecektir.
Çünkü bunlar bir süre sonra çürüyor, paslanıyor. O paslarda delikler oluşuyor. Bu nedenle e, yaşanılmaz oluyor. Hani şu plastikten üretebilirsek eğer e, onlar için gerçekten çok iyi olacaktır. Küçük Amine'yi ziyarete geldim. Türkiye'den gönderilen zekat ve fitreler var. Onları dağıtacağım. Şimdi burada her eve dağıtmak istiyorum. O yüzden buradaki evleri saymak istiyorum. Bakalım kaç ev bulabileceğim burada. Ona göre bölüştürüp parayı öyle dağıtacağım. Burada bir var, iki. Bari?
না না এটা এটা
Ev değilmiş o. Bir, iki, selamünaleyküm.
এটা হ্যাঁ হ্যাঁ এটা হ্যাঁ আল্লাহ
Üç, iki, dört. Bari?
বাড়ি এটা বাড়ি হুম
Bari? Beş. Beş.
একটা
Hayta?
একটা
Selamünaleyküm.
ওয়ালাইকুম সালাম।
কেমন আছেন বলো?
আলহামদুলিল্লাহ ভালো।
বাড়ি?
হ্যাঁ, বাড়ি বাড়ি।
তোমার বাড়ি? যা, okey. Kamera okey.
Okay.
Okey.
ज्यादा বলে হুসাল দে
Selamünaleyküm.
ইকে দাদা বলে হুসাল।
Burası bir ev. Selamünaleyküm.
Small daughter
Girişi, girişi biraz kötü. Daughter? Aa, maşallah maşallah. İçerisi daha iyi elhamdülillah.
last.
Aha, okey.
You from Turkey, Bangladesh?
Turkey.
Yeah, Muslim.
Müslim. Elhamdülillah.
Alhamdulillah.
Müslim elhamdülillah. Okey.
Okay.
Bu şekilde burası.
Your name?
Abdullah.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah. Your name?
Your name Shamsul Alam.
Şemsul Alem.
Ji.
Şimdi amilelerin kısma doğru geldim. Bakalım.
বাবু, এটার তো লোকানি।
Çocuklar yok etrafta. Yağmur yağacak gibi belki o yüzden evlere mi kaçtılar? Ne oldu? Selamünaleyküm. Kemal Hasan. Selamünaleyküm.
সালাম দে।
ওয়ালাইকুম আসসালাম। ওয়ালাইকুম আসসালাম।
Toplamda on sekiz aile saydım. Elimizde de bin T L bir ailemizin fitresi, bin, e, bir beş yüz T L'de bir e, kardeşimizin e, zekatı. Toplamda on sekiz bin küsür yapıyor. Biner dağıtacağım. O kalanını da en son bir rikşacıya vereceğim inşallah. Yine toplandılar. Selamünaleyküm.
ওয়ালাইকুম আসসালাম। হ্যাঁ সালাম দে।
Kotay, ma kotay.
House life.
Ha? Kotay. Tamar? Taşkıran ailesinin on iki bin dört yüz elli beş taka yapan e, bin T L'lik fitresinde. Şimdi bin T L'yi, okey, no problem. bin T L'yi bu ablaya vereceğiz.
Oh.
Amina, Amina.
Food?
এ সুলা
Eta ki.
বই বই বই
Solar? Solar, okay?
এই Hot, hot, very hot.
No? Yeah, yeah, I know that.
কি সোনাই যে দিয়ে দেওয়া চাইবা হদ।
Yemekte bir şey pişiyor ama ben de anlamadım.
Potato.
Patata, ha patata, okey.
Yeah.
Bu şekilde. Amine bize patates yapacak akşamleyin inşallah. Şimdi Taşkıran ailesinin fitre dağıtımını da tamamlamış olduk bu abiyle son verdiğimiz bin takayla. Ee, Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Siz de eğer isterseniz hani fitrenizi veya zekatınızı göndermek isterseniz biz burada aracılık yaparız inşallah. Sizin adınıza buradaki yoksullara veya Arakanlı mültecilere dağıtabiliriz inşallah. Şimdi Zeynep kardeşimizin gönderdiği e, zekatı vereceğiz inşallah.
Very fele. Kulle.
Şöyle göstereyim. Soyadını kapattım ki hani şey olmasın diye falan olmasın diye. Allah razı olsun Zeynep kardeşimiz.
E Şamma kesa. E Şamma তোর ছবি তুলে দিকে।